Cehennemden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Counter Strike'a devam ediyoruz arkadaşlar. Single player'dan klasiğe gireceğiz. Harbor'a ok. Bugün de teröristler olacağım. Bunların herhalde AK-47'leri var. Sen buradan ilerle. Ya da 10P mi ne yapalım? P45. Tamam. Okey. Devam edelim savaşımıza dövüşümüze. Yendik de 2 dakikada. Hatta 2 saniyede yendik oğlum. Allah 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 Allah. Arada headshot headshot falan diyor. Orayı duymuyorsanız açayım biraz. Headshot falan diyor. Headshot. Bak az önce farklı bir cümle dedi ama headshot demedi. Var mı kimse? Ben de bir an teröristi öldüreceğim falan diyordum. Allah Allah cezanı vermesin. Ha bizmişiz lan. Allah cezasını vermesin. Arda headshot dedi. O bomba. Bomba eli. Okey. Ah, çık çık çık. La çık la çık. Aç la kapıyı. Kaç kaç kaç. Kaçın oğlum, kaçın la. Kaçın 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 kaçın. Kaç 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 kaç. Bombayı gördüler, herkes birbirlerine karşı. Ensesinden vurdum lan adamın. Çok garip yerden vurdum.
Saklanın abi, saklanın. Saklan saklan saklan. Haydi patla. Gitme lan o karın. Yes, biz kazandık. Allah cezanı vermesin. Ya abi bu nedir ya? Bari şuradan. Allah Allah yarabbim. Sen ne silah kullanıyorsun? Ben de elinde koskocaman şey vardır diye öldürdüm ya. Aa bunda var, vallahi var. Aha buldum bir tane silah. Uf. Ne güzel silahmış lan. Biz kazandık da arada kaynadık biraz. Aa bomba eli. Oh yeah. Bomba elini seviyorum vallahi ya. Bomba eli güzel. Arkadaşlar ben bu oyunun linkini aşağıdaki kısma verebilirim. Link vermeyeyim de adını yazayım. Adını yazabilirim, link vermeyeceğim. Sistem de ışığı yapmıyor. Hiç bitmiyor daha. Bitmiyor ne demek, hiç çözülmüyor, bir şey olmuyor. Patlamasın diye bir şey olmuyor yani. Engelleyemiyoruz. İlla patlayacak yani. Kovala kovala hepiniz öleceğiniz. Hepiniz öleceğiniz oğlum. Dur ekranı parlaklığını ayarlayayım. Parlaklığı iyi. Kastı. Arada headshot dedi ha. Gördüm, arada headshot dedi. Ne kadar vakit kaybedersek o kadar çabuk bomba patlıyor. Söylemiş miydim? Bence söylememiştim. Of. Şuraya atlayayım dedim. Şuraya atlayayım dedim. Gittim ta şuraya atladım. Kaç kaç. Kaç emmi kaç.
Kaçın kaçın abi kaç. Ah ben de vuruyordum. Teröristler kazandı daha patlamadan. Oho. Nasıl iştir? Headshot dedi. Duydunuz. Headshot dedi. Videonun sesini açarsanız duyarsınız. Headshot falan dedi. De ben duymadım. Ulan seni alıp elime çevire. Seni dövmez miyim lan? Eline verdim adamın ha. Oha. Baka girdi. Demedi. Göğsüne geldi herhalde. Göğsüne geldi ya. Durduk. Düşme he. Düşmedik. İlerle ilerle ilerle. Kafasına el. He. Kaçarken ölürsün. Salak vurup vurup gidiyor ya. Açın la camı. Açın la camı ne demek? Açın la kapıyı. Ulan ananı. He. Gördün. Önden ben gideceğim. Oha adamlarda bir pompalı var, bir de AK-47 var. Bende de onların silahları var. Headshot dedi kesin ama salak bu çocuk ya. Salak bu çocuk, geri zekalı ya. Ha bomba eli. En sevdiğim el. Hiçbiri buraya gitmiyor salaklar. Beni koruyun. Beni koruyun. Korumuyorlar ya. Beyinsizlerin tekiler. Bir mermim kalmış. Ha o bombanın şeyi bir tane. Kaç kaç. Kaç emmi kaç. Kaç la kaç kaç. Allah cezanı vermesin. Kaç kaç. Kaç. Kaçın lan kaçın kaçın.
Bak nereden sıkıyor görüyor. Ölecekler zaten. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve BOOM! Patladılar. Çok güzel oldu valla. Gerçek hayatta tabii ki de ben SWAT'lar olurum da. Neyse dedim ya. Headshot dedi. Dedi. Dedi videoda orayı görürsünüz. 9. ya da 10. dakikada. 9.50 50 ya da 40'ın arasında. Bakarsınız siz. Pontipen dedi. Ben de bir an headshot diyecek zannettim. Hadi. Bende de ne var anlayamadım da ben bunun adını biliyordum da şimdi unuttum ya. Unuttum. Herhalde dedi de silahın şey, neyse ya headshot'a taktık artık. Duyarsınız siz. <gasps> Onun adı ne? Şerefsiz, şerefsiz. Girelim biraz da bıçakla dövüşek. Bıçakla dövüşek ne demek? Bıçakla saldırak. Allah cezanı vermesin. Bıçakla öldüreceğim. Oh biraz da pompalıyla saldırak gelin. Gel. Gel. Pompalı da güzelmiş ha. Şaka maka güzel harbiden. Sevdiklerimden dördüncü herhalde. Birinci az önce kullandım. Yok, birinci AUG. İkinci o az önce kullandım. Üçüncü AK-47, dördüncü de bu. Ben bunu almak istiyordum ama. Şerefsizler vermediler. Şuradan girişeceğim. Oo çok güzel saldırdım. Harbiden çok iyi saldırdım ha. Çok güzel saldırdım. Gel gel. Kimse var mı? Gelsin hadi. Dayak yemeyen ya da mermi yemeyen var mı? Ağzına sokayım mermiyi. Eline de sokayım, ağzına da sokayım inşallah. Hadi ben sizi buradan koruyorum hadi.
Headshot dedi. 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 Headshot. Headshot. Neyse abartmayalım. Headshot. Hızlı söylüyorum. Headshot. Böyle bir şey mi ne söylüyor? 12. dakikaya da bakabilirsiniz. Yani 12. dakikaların arasına da. Orada da var. Özürlü. Allah cezanı vermesin. Uçtuk ha. Kimse yok. Sadece benle o kaldık herhalde. Gelsin yüz yüze konuşalım. Tabi la biz kazandık oğlum, biz kazanırız. Bak yine bomba eli, bak gördün. Bak yine bomba eli. Vuramadı. Hiç kimse vuramadı. %100 canım var. %100 canım var. Yani bug oldu. Kastı. Kasıyor. Devam edelim. Çık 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 çık. Kaç oğlum kaç la kaç kaç oğlum kaç ya. Hala %100 canım var ya. Evet arkadaşlar patlıyor şimdi. Patla oğlum. Patla yavrum. Ve patladı. Teröristler win. Videoyu bir şey yapmayacağım çünkü bayağı bir zamanımız var. Ben artık Counter Strike'ı 20 bölüm yapacağım. 20 yani dakika yapacağım yani. Anlamayın öyle şey. Aa vurdular. Allah cezanı vermesin. Kaç kaç kaç. Buradan kaç. Buradan kaç. Çabuk çabuk çabuk. Ben niye oradan dolanıyorsam 2 dakikada şuradan kaçarım. Oğlum ne oldu lan? Oğlum bir an ikisine de sıktım ölsünler diye. Patlasın, patlasın diye. Biz yendik. Headshot dedi. Duydunuz herhalde. Kafasına geçirdim. Oğlum hepsini ben öldürüyorum. Bir bok yaptığınız yok lan. Bir bok yaptıkları yok vallahi. Hepsini ben öldürüyorum.
Hainler. Bir daha oha oğlum silah ta nerede tutuyor? Ta omzunda tutuyor anasını satayım. Ha bir an SWAT'lardan zannettim. Ananın biz yendik. Come on, come on biz yendik. Come on, come on biz yendik. Oh biz yendik. Biz yendik, biz yendik. Eller bitince şey oluyor yani, bu oyun sonsuza kadar sürebiliyor yani. Ama ben tabii ki de kesiyorum, bölüm bölüm yapıyorum size. Oğlum biraz da başka şey yapalım. Ben kendimi burada öldürmek istiyorum ya. Oh yeah. Biraz hadi koş oğlum. Koşla biraz da adamları izleyelim. Koş oğlum. Koş. Oğlum elindeki silaha bak. Bok gibi silahın var lan. Ne yapıyorsun oğlum? Salak bu çocuk ya. Oğlum sadece camları bu kırıyor ya. Tamam biz de başlayalım hadi oyuna devam. SWAT mı terörist mi? SWAT olurum hadi biraz da SWAT. Teröristleri öldürüp silahlarını alacağım. Öl la öl. AK-47'yi kaparım. Oh yeah. Amına kodum. Amık. Amık. Gel. Kimse var mı? Kimse yok mu? Cevap ver. Kafana sıktım oğlum. Pontipen ya pontipen. He adam olacaksın işte. Yeneriz öyle sizi. Saklanacağım, bıçak getireceğim hepsine. Sokarım bıçağı lan. Amık. O neydi lan? Allah Allah. O neydi?
Ensesinden vuruyorum adamların ya. Çakıyorum köfteyi, çakıyorum köfteyi. Var mı böyle bir şey ya? 2 saattir adamları öldürüp duruyorum. Taradım lan hepsini. Her el geçtikçe bir elde ne kadar kullanırsan öbür el kazanırsan öbür el şeyini dolduruyor, şarjörünü dolduruyor. Yani mesela kazandınız bu el, öbür el mesela şarjörünü full dolduruyor ama kaybederseniz doldurmuyor, onunla devam et diyor. Oh yeah, yine kazandık. Oğlum kaç öyle oynadık ya. Ah be, öldürdüm, kaybettim. Öldürdüm, öldüm ya. Dur öldüreyim bari şuradaki teröristlerden bir tane arkaya 7'yi kaparız. Bıçaklayayım. Dur. Ananı siktim çocuğu. Allah vur. Amına kodum. AK-47'yi kaptık. Savaş. Bu el oynayalım. İki el daha oynayalım hadi. Bana eyvallah. Öldürürüm lan sizi. Hadi öldürün. Amıklar. Açılan kapı. Kapı değil bir de şey. Oğlum hadi la öldürün. Oh, birinci eli tamamladık. Şimdi ikinci el oynayalım. İkinci elde kazanırsak üçüncü elde ve eyvallah bana. Oh yes. Öldürdüm hepsini. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla Counter Strike bölümünde istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar fazla Counter Strike gelecek. Minecraft'ta da önemli. Başka oyunlarda da önemli. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.